Moras Çizmeli Dizi sunar.
Lun bir yol açmış ve kimseye söylemeden oradan geçmişti. Zifiri karanlıktı. Hiçbir şey görünmüyordu. Nerede olduğunu bilmeden etrafta gezinmeye başladı. Acaba burada her şeyi yoluna sokabileceği bir ipucu var mıydı? Heyecanlı bir şekilde etrafa bakınıyordu. Adımlarını hızlandırmıştı ki bir şeye takılıp düştü. Bu olaylar yaşanırken Taron ve Nera Lun'un yokluğunu fark etti. Ona seslendiler ama bir yanıt alamadılar. Dükkanın içinde Lun'u aramaya başladılar. O sırada Lun'un geçtiği yol kapanmıştı. Lun'un tamamen yok olmuş olabileceğinden korkmaya başladılar. Bir şekilde buna bir son vermeleri gerekiyordu. Dükkanın içinde biraz daha araştırma yaptılar. Hava kararmaya başladı, içerinin aydınlığı azalmaya başladı. Vücutları silikleştiği için görüntüleri gittikçe azalıyordu. Birbirlerine bakıp gülmeye başladılar. Taron, buraya hiç gelmeseydik başımıza bunlar gelmezdi diye düşünürken, Nera Lun'u düşünüp hüzünlendi. Dükkana uğramadan asıl varmaları gereken yere gitselerdi ne olurdu? Muhtemelen onlar için şu anlık zorlayıcı ama ilerisi için büyük fırsat olan bu saatten mahrum kalacaklardı. Onları bekleyen aslında daha sihirli bir saatti.